MediaMarkt sunar.
Murat abi, NFL'de de beklediğimiz bomba patladı.
Mutlusun, mutlusun.
Beklediğimiz bomba patladı diyelim. Siz pandemi sırasında bana aylar önce söylemiştiniz. Ben olmaz demiştim. Siz haklı çıktınız tabii ki. Cam Newton Patriots'la imzaladı.
Şimdi sen Patriots taraftarısın. Boston'da yaşadın ama Bill Belichick'i benim kadar tanımıyorsun. Kusura bakma. Şimdi Ahmet Kandemir'in çok güzel bir lafı vardı. Ergin Ataman şansı diye bir deyim var. Bill Belichick diye şansı diye de bence bir deyim var. Şimdi bir kere burada Cam Newton'a efsaneleştiği takım Carolina Panthers'ın yaptığı terbiyesizlik, ayıp, rezalet, yani öyle bir zamanda bıraktılar ki tabii yani Super Bowl'a kadar seni taşımış, MVP olmuş.
Müthiş bir ayıp. Kötülük yaptılar resmen. MVP olmuş
Ne istiyorsun bu adamdan? Yani resmen sanki Belichick telefon açtı, onu geç bırakın, size bir tane 3. round draft choice yollarım ileride çaktırmadan gibi.
gibi.
Ya olamaz böyle bir şey ya.
Bütün takımlar quarterback'lerini bulduktan sonra Panthers bunu yaptı.
Hayır, bir de tam koronanın önünde adam iki tane çok önemli sakatlık geçirmiş.
Tam koronadan önce bir de.
Sağlık kontrolüne kimse getiremiyor.
Gelemiyor.
Kimse gelip bir antrenmana çıkaramıyor. Yani resmen işsiz bırakmak için yapılmış bir hareket gibi görülse de perde arkasında canım kardeşim Bill Belichick'i hiçbir zaman hafife almamak lazım diye düşünüyorum.
Yapılmış bir hareket gibi.
Bir anda Kansas City kadar olmasa da AFC'de yani Baltimore, Kansas City, New England oldu favoriler bir anda. Yani Buffalo'nun önüne geçti belki de.
Playoff'a çıkma şansını %100 arttırdı diyebiliriz.
Yani playoff'a yani olan bize oldu.
Yani kesin çıkamıyor.
New England'da maçımız var. Allah'tan 3. hafta galiba. Çünkü daha Cam Newton'u kurtlara atmaz hemen.
Alışmaz. 1-2 hafta sonra.
Tabii o şimdi şey yapacak. Yani şimdi Cam Newton'un bir kere çok inanılmaz bir transfer. Çünkü hiçbir şey kaybetmiyor New England. 1 milyon dolara anlaştılar. Yani
Başarı primleri olarak 7 milyon dolara çıkabilecek ama 1 milyonun altında.
ya başarılarla 7 yani inanılmaz bir şey.
Garantisi 250 bin dolar gibi böyle sıfıra yakın. <laughs>
Zaten NFL'ın müdahale etmesi lazımdı. <laughs> Hayır, hakikaten. Yani nasıl David Stern Chris Paul'un transferine müdahale etti.
Ya, olmaz, vetoları.
Yani böyle piyangoda değil ya, Yataktan uyanıyorsun, gazeteyi kapının önüne atmışlar, gazeteyi almaya gidiyorsun, bir bakıyorsun yani toprak orası, gazete gelince biraz açıp şöyle yapıyorsun. Petrol çıkıyor gibi bir şey yani, altın çıkıyor gibi bir şey bu.
Şöyle bir şey sorayım size Murat abi. Peki sizce niye bu kadar beklediler?
Hayır, sağlık durumunu bilmiyorlar. Şimdi bunların hepsi planlı biliyorsun.
Evet tabii, o yüzden yani.
Bireysel antrenmanlarını yüklemeye başladı YouTube'a şu bu falan filan. Yani onu görme fırsatı yaratıldı ve yani kumar da değil. Yani ne olacak?
Hiçbir şey. Bir senelik
Bir değil 10 milyon olsun ya. Ya bu kumar yine oynanır. Burada 3 tane bana sorarsan önemli faktör var. Birincisi, ikisi de çok motive. Özellikle Cam Newton hem kızgın hem çok motive. Belichick da şunu, yani Tom Brady değil kardeşim.
benim buranın A'sı diyor.
Ya Tom'lar gelir gider. Sevdim keratayı. İşte kaç? 5 yüzük kazandırdım. 5 mi 4 mü?
5.
5. 5 yüzük kazandırdım ama hiç önemli değil. Yani
5 mi 6 mı?
önemli olan benim mesajını verecek. İkincisi, Tom Brady'nin arkasından gelen, geçen sene sadece 2 maç oynayabilen, yani bunu sadece 2 maç olarak da değerlendirmemek lazım. Bir sezon önce 14 maç oynuyor ama 6.
6'ymış Murat abi. Kusura bakmayın. Yani Michael Jordan aynı zaten. 6 bir anda şey oldu.
Ha, pardon.
Lütfen, lütfen bir şampiyonluğumuzu lütfen şampiyonluğumuzu <laughs> almayın elimizden.
Yani Raiders'ın da 6'ydı da 3'e indirdi Pete Rozelle. O baskıyı bir kere hissettirmeyecek. Araya bir tane sıkıştıracak. Belki çok iyi başlamayabilir sezona. Bir de şimdi Tom Brady.
İki tane zor maçla başlıyorlar zaten. O yüzden bence de söylediğiniz gibi 1-2 mağlubiyet alayım. Millet de görsün ki Stidham'la bu iş olmayacak. Gel Cam sen alış.
Aynen. Üçüncüsü de şu. Yani şimdi Belichick'e Belichick diyorum ama yani futbol beyni de tartışılmaz. Yani Sezar'ın hakkı her zaman Sezar'a bende. Hiç böyle bir quarterback'i olmadı.
O çok enteresan zaten.
Yani hiç bu kadar, zaten bu kadar sakatlanmasının nedeni 9 sezondur NFL'de en çok darbe alan quarterback.
Mobil. Quarterback.
Çünkü yani 1.96 kapı gibi, yani koy left tackle'da oynar, linebacker'da oynar, right nose tackle'da oynar.
Ve koşuyor. Tight end tabii.
Öyle bir fizik ve müthiş bir atlet ve Belichick'e şimdi Daha önce Brady ile bulamadı. Ha, Brady kadar sistemi öğrenip onu beklemiyoruz zaten. Değil mi?
Ve hedefe tam nişanlayan paslar falan olmayacak.
Sen de onu beklemiyorsun. Tabii. Ama çok da farklı, yani Belichick'in de dehası diyeyim, hadi seni mutlu edeyim.
Çok farklı bir hücum izleyeceğiz.
Dehasına güvenerek de çok farklı bir Patriots hücumu izleyeceğimizi düşünüyorum. Kaldı ki zaten savunması çok iyi Patriots'ın. Bu geçiş döneminde de işte hem Newton oynamaya başlayana kadar hem de oynamaya başladıktan sonra form tutana kadar da o savunmayla yine 2-3 maçı kazanırlar diye düşünüyorum.
Giderler belli bir. Murat abi, katılır mısınız bilmiyorum ama genelde Patriots için rakibe göre hücum eden bir takım diyorlar senelerdir de. Hücum planını rakibe göre bu kadar değiştiren başka bir takım yok diye. Yani gerekirse 30 kere koşuyorlar, gerekirse 30 kere pas atıyorlar. Rakibin savunmasının zaafı neredeyse onu kullanan bir hücum yapısı olan bir kulüpten bahsediyoruz. Söylediğiniz gibi Cam Newton da aslında çok farklı bir oyuncu. Yani 20 seneyi çöpe attı bir anda sistem olarak. Çok farklı bir sistemle karşımıza çıkacaklar. Cam Newton'un atletik meziyetlerini kesinlikle kullanmaya çalışacaklar. Siz zaten çok güzel özetlediniz. Bir anda playoff şansını çok arttıran ve playoff'a kaldıktan sonra o dönemki sakatlıklar, rüzgarın nereden estiği çok önemli. NFL'de momentumu alan Giants iki kere şampiyon oldu. O açıdan çok enteresan bir gelişme oldu. Beni şoke eden tarafı yani diğer takımların bu kadar ucuz bir Cam Newton piyasada varken kimsenin bu riski almaması.
Şimdi savunması Super Bowl seviyesinde olup quarterback'i olmayan tek takım.
Tek takım. Kesinlikle ama verilen yani haberlerde Adam Schefter'ın söylediği şeylerde Patriots dışında ilgilenen ikinci bir kulübün olmadığı.
Yani şimdi
Beni en çok şaşırtan şey o oldu.
çünkü Patriots dışında başka bir kulüple bu anlaşmayı yapmazdı.
Yapma, gitmezdi. Kendisi de gitmezdi.
Ha Kansas City müthiş bir takım, Mahomes yok. Kansas City'de rakip olurdu o zaman.
Gelsin. Doğru. Yani kendisinin başarılı olmayacağı bir yere gitmez.
Anlatabiliyor. Yani Buffalo, esasında Buffalo'nun olması gerekirdi. Bir de New England'la aynı konferans değil işte gruptalar.
Evet. Yani rakibi almasın diye ben alayım, dur bir 2 milyon daha vereyim ama gitmezdi söylediğiniz gibi. Çünkü kendisi de kendini kanıtlamak için çok aç ve hırslı. Diğer tarafta da söylediğiniz gibi Belichick'in Brady ile olan artık rekabeti diyelim var. Sizce peki Buccaneers mı yoksa Patriots mı daha iyi bir sezon geçirecek?
Bu rekabette kim önde çıkacak?
Ya şimdi geçen sene Tampa Bay çok kötüydü. Yani feci değildi ama esasında kadrosu hiç fena değil.
Gözüktüğü kadar kötü değildi ama kötüydü. Değil.
Çok underachieve yaptılar.
Evet.
Yani
Beklenenin çok altında kaldılar.
beklenenin çok altında kalan yetenekli oyunculardan kurulu bir takımdı. Şimdi Brady'nin liderliği tamam, şemsiye Belichick şemsiyesi onun altındaydı ama liderlik vasıfları da çok üst seviye.
Evet. Müthiş bir oyuncu. Evet.
Yani orayı toparlayacağını düşünüyorum. Şeyin gelmesi yani
Daha zor bir konferansa geçti ama katılır mısınız bilmiyorum. Yani New Orleans'ın olduğu, yani hem grup olarak daha zor hem de NFC biraz daha rekabeti daha üst seviye.
ben Buffalo'yu çok beğeniyorum. Evet, şey de var orada.
Yani Buccaneers'ın olduğu grubu ben Saints kazanacak diyorum.
Jets konferans olarak mı?
O yüzden Wild Card'la kalırsa kalacak playoff'a Buccaneers gibi geliyor bana. Ve de Wild Card yarışında da bütün konferans devreye giriyor.
Abi şimdi Saints bir sezon başlasın bir görelim. Bu Drew Brees'in açıklaması, özürü, samimiyeti, eminim ki bazı siyahi oyuncular onu test edecektir.
Brees'le doğru. Kesinlikle.
O açıdan yani artık öyle bir boyuta geldi ki Amerika'da profesyonel sporlar taktik, psikoloji, siyaset hepsi iç içe oldu.
Çok farklı dengeler var. İç içe oldu.
O açıdan
Yani işleyen bir dişli olduğu için Saints,
Tampa Bay'in genel şeyi bence daha iyi ama Patriots'ın savunması yani ben çok beğeniyorum. Buffalo'nun savunmasını da çok beğeniyorum.
Buffalo benim favorim zaten o grupta hala.
Yani Tampa Bay genel olarak üstte ama o savunmaya Cam Newton eskisine yakın bir şeyde dönerse o zaman Patriots diyebilirim yani.
Ben aslında Murat abi her şeye rağmen ki bence Patriots daha kolay bir grupta, daha kolay bir konferansın içinde. Bunlara rağmen Tampa Bay'in daha başarılı olacağına inanıyorum. Çünkü geçen sene Patriots'ın hücumundaki en büyük sıkıntı Brady değildi. Tamam, Brady yerine Cam Newton geldi ama diğer parçalardı. Topu tutan receiver'lar, top tutucular, koşucuların iyi olmaması, blok eden offensive line'ın aşağı doğru inmesiydi. O yüzden siz Brady'yi çıkardınız, Cam'i koydunuz diye o hücum bir anda şahlanacak ve ayağa kalkacak bir hava yaratıldı. Öyle bir şey beklemiyorum ben kesinlikle.
Yok, ben yanlış anlaşılmış olmayayım diye söylüyorum.
Yok, siz öyle söylemediniz tabii.
Cam Newton o eksikleri eski Cam Newton'sa lehine çevirebilecek özelliklere sahip.
Koşarak tabii. Var.
Brady o özelliklere sahip değildi.
Ler değil tabii ki.
Onu demeye çalıştım.
Tabii. Yani planlar kötüye gittiğinde, istenilen pas atılamadığında kendisi çok daha yaratıcı çünkü çok daha mobil bir oyuncu. Ama baktığınızda yine Sanu, Edelman gibi artık kariyerinin sonuna gelmiş ve defans oyuncularından bir separation, bir aralık yaratamayan tutucular var. O açıdan ben Patriots'ın hücumunun öyle aman aman lig atlayacağını da açıkçası beklemiyorum.
Buffalo hakikaten hep üzerine koyarak gidiyor senelerdir. Ve çok doğru bir trajektörde. O yüzden ivme yakalamış bir şekilde ben o tarafta Buffalo'yu çok önde görüyorum.
Ben çok beğeniyorum Buffalo'yu.
Stefon Diggs'i de eklediler. Bir derin koşucuya ihtiyaçları vardı.
Evet.
Top tut, yani pas yakalamak için. O da çok iyi bir transfer oldu. Diğer tarafa baktığınızda aslında gözüktüğü kadar kötü olmayan bir Tampa Bay takımı vardı. Jameis Winston'ın kendi arkadaşlarına attığı kadar rakibe de pas atmasından dolayı kaynaklanan bir sıkıntı
Yani turnover çok etkili oldu geçen sezon onları.
ki biliyorsunuz yani Amerikan futbolunda birinci söyledikleri şey quarterback'e topu rakibe verme. Ne yaparsan yap ama topu rakibe vermedir. Winston da onun rekorunu kırarak geçen sezonu bitirdi. O açıdan ben Tampa Bay'in şansını daha yüksek görüyorum açıkçası. Hem playoff hem de playoff'ta başarılı olmak için. Her ne kadar daha zor bir taraftan gelse de Brady öyle herkesin beklediği gibi aman Peyton Manning'in Denver'a gittiği gibi muazzam rakamlar falan öyle bir şey beklemiyorum. Brady çok iyi takımı yönetecek. O bahsettiğiniz liderlik vasfıyla sakinleştirecek. Kaos anlarında, kriz anlarında ya bizim Brady'miz var mentalitesini takıma hissettirecek. Gronkowski de 3 ve 8 veya red zone'a gelinmiş touchdown yapılacak kısa bir pas.
Şimdi ne durumda bilinmiyor.
Tabii.
Ama psikolojik olarak onu görmesi Brady için bir kere böyle oh.
Rakip hem onun için oh, rakipler için de dur şunu bir tutalım belli olmaz durumu.
Tabii eskiyi hatırlayıp
O açıdan ben Tampa Bay'in şansını daha yüksek görüyorum. Ama tabii Belichick'i her zaman tavşan, yani şapkadan <laughs> tavşan çıkarabilir.
<clears throat> peki. <laughs> Neyse bir haftada Raiders'ı konuşalım yani.
<laughs> Diyelim ve bu haftalık. Memnuniyetle gelişme olduğu zaman istediğiniz gibi
Daha ne gelişme olsun bence yani
kaçırdığım bir şey varsa
AFC'nin ikinci en iyi hücumunu
ben sizle o konuda hiç hemfikir değilim. Haftaya Raiders'ı konuşalım sizle.
bir de şeyi söyleyecektim. Şimdi sen konuşurken aklıma geldi. Yani McCaffrey ile sağlam bir Cam Newton'u da hiçbir arada denemeden Newton'dan vazgeçmeleri Panthers'ın bana çok enteresan geldi. Çaylak sezonu en sağlıklı olduğu yılda çaylak sezonu McCaffrey'i çok az kullandılar.
Orada Murat abi bence şöyle bir şey var ki bu bence NBA'de Houston Rockets için de geçerli. Panthers sahip değiştirdi. Sahip değiştiren Amerika'daki takımlarda genelde kendi adamlarımla kazanayım gibi bir kendini kanıtlama hırsı oluyor. GM değişiyor, coach değişiyor ve quarterback değişiyor. Bu bir zincir olarak genelde oluyor. Ben bu sene Houston Rockets'ta D'Antoni'nin de son senesi olacağını bekliyorum. Çünkü geçen sene biliyorsunuz Houston Rockets da el değiştirdi. Eğer beklenmedik bir şampiyonluk veya başarı gelmezse aynı şekilde o değişimi Rockets'ta da yaşayacağımızı bekliyorum. Çünkü genelde kulüplerin sahipleri çok zengin ve varlıklı insanlar ve yüksek egolu insanlar geliyor. Ya ben bunu yaparım diye yaklaşıyorlar. Cam Newton da biraz onun kurbanı oldu gibi geliyor bana.
Vallahi işte ondan GOAT takım sahipleri konuşulurken evet hiçbir zaman şampiyonluğu yaşamadı ama rahmetli Larry Miller müthiş. Varlığını hissedip hiç varlığını baskıya çevirmeyen Jerry Sloan gibi bir koça geldiği ilk günden sahip çıkan, gerçekten orada bir aile ortamı oluşturan, fazla da şeyi olmayan, geliri olmayan,
Emanet edip. Steelers'ın sahipleri de çok aynı profilde. Yani çok ortada görmüyorsunuz, çok demeç vermiyorlar. Ama Pittsburgh Steelers her zaman sürekli iyi olan camialardan bir tanesi mesela. Diğer tarafta da Jerry Jones örneği ve Dallas Cowboys örneği var.
yani karışan Al Davis de her şeye karışıyordu ama Al Davis her şeyi biliyordu.
O da çok...
Yani hayır hakikaten yani
Evet. Ama o buna yana kadar.
buna yana kadar koçluk yapmış, genel menajerlik yapmış. Amerikan Konferansı'nın başkanlığını yapmış, her şeyi yapmış.
O çok ince bir çizgi ama Murat abi. Yani iyiyse hakikaten çok katkısı olabiliyor ama kötüyse de o tarz bir sahip başkan kulübün doğru, mesela Dolan örneği New York Knicks'te karıştığı zaman mahvediyor her şeyi.
Ama Dolan'la Al Davis'in
Ha işte onu söylüyorum. Yani iyisi çok iyi oluyor, kötüsü hiç çekilmez hale geliyor.
yani şimdi Al Davis ilk kadın CEO'ya görev verdi.
Tabii yo çok çok tabii tabii tabii.
John Madden hala şeyde var değil mi oyunlarda?
Tabii oyunun ismi Madden.
Adı Madden değil mi?
Tabii.
Değişmedi yani.
Hayır.
<laughs> Raiders. <laughs> 10 sene Raiders'ın başındaydı. İki tane Super Bowl'u çalındı. Bir tane kazandı ve hala onun galibiyet yüzdesine yaklaşan hiçbir koç yok.
Yaklaşan.
Ama hiç kimse onun koçluğunu bilmiyor. Amerikalılar bile oyundan ziyade, oyunu herkes biliyor, bütün dünya biliyor.
Commentator.
Oyundan ziyade onun yorumculuğunu.
Spiker. Evet.
Monday Night Football.
Sesi ikonik bir ses.
Yani bu adam gelmiş geçmiş en büyük koçtu.
Hatta ben de itiraf edeyim, NFL'e olan sevgim başladığı zaman, ilgim başladığı zaman Madden oyununu hemen aldım ve oynamaya başladım. Daha Türkiye'de yaşıyorum o zaman. Amerika'ya bir seyahate gitmiştik ailemle. Orada ilk gittiğimiz sırada bir Super Bowl vardı ve ben daha yaşım 10 yaşında, 9-10 yaşlarındaydım. Ben uzun bir süre onun sadece bir yorumcu olduğunu zannederek söyledim.
Tabii.
Sonra araştırmaya başladığımda bu adam aslında neymiş diye öğreniyor insan. O yüzden belli bir jenerasyon arkaya bakmadığı zaman veya sporun geçmişini araştırmadığı zaman yorumcu zannediyor.
Şimdi Al Davis Hall of Fame, çok da geç Hall of Fame'e alındı. Utansın NFL ama o Raiders'ı çalıştırdığı için.
Şöyle bir istatistik çıkardı. John Madden'ın NFL'de coaching yaptığı dönem efsane koçların dönemi olarak bilinir. Chuck Noll, Don Shula, Hank Stram,
Ditka? Ditka aynı dönem mi?
o daha sonra Tom Landry, 7 tane mi ne ondan çok daha önce seçilmiş Hall of Fame koçu var.
Daha mı sonra? Koç.
Al Davis, John Madden ondan yıllar önce seçilen Hall of Fame koçlarına karşı ve NFL'e karşı istatistiklerini çıkardı.
Hepsini.
Ağızlar açık kaldı. Ondan yani fanatik falan değilim. Raiders'a inanılmaz bir kin vardı. Ve çok enteresan şöyle bir şey daha şöyle
Fanatik değilim. Fanatik değilim, yanlış oldu Murat abi. <laughs>
ya Raiders sayesinde Amerikan futbola aşık oldum ya. Ne yapalım?
Tamam. Yani kötü bir şey değil fanatiklik.
Şimdi bakın. Al Davis konuşmasında dedi ki biz Oakland olarak tabii ki şampiyon olmak istiyoruz ama bizim amacımız en iyi oyuncularla, en iyi koçlarla, siyah, beyaz, işte Kızılderili'yi quarterback yaptı. Sonra ilk Kızılderili koç yaptı falan filan. Hiç önemli değil. Bizim için tek önemli renk formanın rengidir dedi. Ama dedi bizim esas amaçlarımızdan bir tanesi NFL tarihinde kalıcı olmak. Yani yıllar sonra Immaculate Reception konuşuluyor. Sea of Hands konuşuluyor. Ghost to the Post konuşuluyor. Holy Roller konuşuluyor. Lytle Fumble That Wasn't konuşuluyor.
Çok var tabii.
Bunların hepsi Oakland'da, hepsi John Madden zamanında olmuş biliyor musun? Bunların hepsini baba 10 sene.
Kaç sene koçluk yapıyor? 10 sene.
10 sene yani Amerika'nın böyle Allah göstermesin işte bir kaza veya bir beklenmedik ölüm dışında en şaşırdığı olaylardan biridir. Zirvedesin ve alasmaldık diyorsun.
Bırakıyorsun.
Ama yani öyle bir adam ki yani işte sen yorumcu olarak hatırlıyorsun.
Tabii yani.
Monday Night Football'un ratinglerini tavan yaptı. Onun da nedeni, onun da Monday Night Football'a niye yorumcu olduğunu biliyor musun?
Tabii NFL'in gelişmesinde çok büyük rolü vardır o açıdan da.
Yani öyle çünkü konuşurken çok heyecanlı falan böyle bir adam. Oakland Raiders onun döneminde Monday Night Football'da ya 13 ya 14 maç yapmış, bir tane kaybetmiş. <laughs> Monday Nights belong to Madden diye bir söz vardı oradan.
Ha, oradan. Çok bu güzel hikayeyi de bu haftayı kapatalım.
Çok uzattım değil mi?
Yo estağfurullah, ne güzel.
Ama işte Raiders, baba Raiders olunca
Ne güzel. Bu heyecanla Bill Belichick'i de anlatmanızı bir gün bekliyorum size.
anlatırım. Kameraları nereye yerleştirdiğini, hangi temizleyicileri maaşa bağladığını hepsini anlatırım.
Diyelim, çok teşekkür ederim Murat abi.
Ben teşekkür ederim.
Önümüzdeki hafta yeni bir bölümde görüşmek üzere.
MediaMarkt sundu.